Aşık Ruhsat'ın sesinde, nenesine, dedesine, kültür söyle, kültür anlaya. Yolcusuna, hancısına, öğrenciler hocasına, kültür söyle, kültür anlat. Yine kültür anlat, kültür söyle.
Şimdi lebdeğmezde B, P, M, F ve V kullanılmıyor. Onlar da çünkü o harfleri kullandığı zaman dudak değiyor. O dudak değmemesinden söylenecek. Çünkü iğneyle yapılan bir şey bu. Buraya iki tarafı sivri olan iğne konuluyor. O iğne P dediği zaman ne oluyor? Batıyor buraya. Bunu tabii her adam yapamaz. Bir de cümleleri uygun olacak. Söylediği zaman, atışma yaptığı zaman veyahut da söyleşi yaptığı zaman, doğaçlama yaptığı zaman bu cümleler birbirine uyması lazım. Uyumlu olması zaten önemi kalmaz. Ki o da seçerek aşıklarımız bunu söylüyor. Çok dikkatli olarak bir şey. Tabii her adam da beceremiyor bunu. Türkiye'de çok aşık var ama sayılı bunu yapacak 10 tane zor çıkar. Şimdi aşıklık geleneği zor olduğu için aşıklarımızı pek yetiştiremiyoruz. Halk oyunları olsun, Türk halk müziği sanatçılar olsun yetişiyor ama aşıklar çok zor. Doğaçlama yapıyorlar. Bazen mesela okuma yazması olmayan adam dahi aşıklığı yapıyor fakat diğer üniversite mezunu olsa adam onu beceremiyor. Çünkü bu Allah vergisi. Badeli aşıklar var. Badesiz aşıklar var. İşte bunlar badeli aşık da biliyorsunuz Allah tarafından onlara önerilmiş. Cenab-ı Allah onlara vermiş olduğu hikmet. Diğerlerden normal aşık çok zaten. Bu geleneğin devam etmesi için bakanlığımız bazı senede bir burada yapıyoruz Aşıklar Bayramı'nı falan ama sadece o yeterli değil. O alttan gelen okullarda ders verilmesi lazım. Aşıklık geleneğinin biraz daha onlara imkan, parasal imkan sağlanması lazım ki heveslendirilmesi lazım okullarda. Müzik okullarında özellikle. Biz burada 23 yıldır toplandık bu geleneğe devam ettirmek için. Aşıklık geleneğini, diğer dalları. Ama en önemlisi de bizim için aşıklık geleneği. Çünkü yüzyıllardır gelen bu gelenek, yani son zamanda zaten aşığımız da kalmadı. Çoğu öldü, rahmetli oldu. Allah mekanlarını cennet etsin. İşte Ruhsati Baba'dan beri bu zamana kadar. Ama bu aşıklara sahip çıkılması lazım. Böyle giderse kültürüne sahip çıkmayan milletin kültürüne sahip çıkarlar. Ya bizim türkülerimizi onlar söyler. Biz söylemezsek yarın elin yabancıları gelir burada bizim bu türkülerimizi canlandırır. O yüzden burada biz gücümüzün yettiği kadar dışarıdan geliyoruz, gidiyoruz ama fahri olaraktan herhangi bir beklentimiz de yok, maddi beklentimiz.
Lebdeğmez demek şu demek.
Bizim önceki daha Dede Korkut'tan önce olan bir hadisedir bu. Esası bunun innedir, beş harfi söylememektir. Bu beş harf ne? B, V, M, F, P. Bu beş harfi söylemezsen inne batmaz. A, E niye batar? Dudak değdiği için de batar. Zaten adı dudak değmez olmuş. Bu harfleri söylemeden biz bunların yarışmasını çok yerde yaptım. Ben Sivas Aşıklar Bayramı'nda da yaptım, katıldım. Harfleri söylemeyeceksin. Hangi makamını açtıysan o makamı tamamlayacaksın. 11'lik açtıysan 11'lik makamından tamamlayacaksın. 8'lik açtıysan 8'lik makamından tamamlayacaksın. Bunu öğrenmek lazım. Çok çalışmak lazım. Bunu nasıl öğreneceğim dersen bunun çok çalışsınlar. Hemen inne koymasınlar. İnne batar. İnne koymasınlar. Çöpüne. Çöpüne başlasınlar. Çok çalışma yapsınlar. Ondan sonra öğrenir. Biz nasıl öğrendiysek onlar da öğrenir yani. Aşığın halı budur. Kadir oğul, kudur oğul, künde halın budur oğul işte. Gelsin gülen gelsin, gülen gelsin, gülen gelsin. Hele neler kaldın aşanımda. Gelsin, yalan gelsin, yalan gelsin.